Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte digiturk telefona nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Cep ya da tabletten beIN Connect uygulaması ve web ise beinconnect.com.tr üzerinden Süper Lig paketleriniz kapsamındaki maçları canlı olarak izleyebilirsiniz. Eğer maçları bu şekilde izlemek istiyorsanız digiturk telefona yani Digiturk'ü direkt olarak telefona bağlamak yerine beIN Connect üzerinden Digiturk'ü takip edebilir. İstediğiniz programı, istediğiniz canlı yayına erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.